Bir soru daha gelmişti. Fibrotekoma. Fibrotekoma da iyi huylu yumurtalık tümörüdür. Fibro bağ doku demek, kas doku. Tekoma da yumurtalıktaki o yumurtlamadan sonra gelişen, gebeliği de sağlayan, progesteron üreten dokunun adıdır. Bu yumurtalığın içindeki doku bazen böyle bir tümörel büyüme yapabiliyor. İyi huylu tümörlerdir bunlar. Çoğunlukla da tan- rastlantısal olarak tanınır. Herhangi bir şey yapmayız ama fibrotekoma olduğundan eminsek. Jinekolojide böyle bir şey var değil mi? Jinekoloğa gittim, sorunumu söyledim, olur öyle dedi. <laughs> Çok da arkadaşım bana kızıyor, lütfen olur öyle deme. Tamam demiyorum olur öyle ama pek çoğu gerçekten olan <laughs> şeyler, sık da gördüğümüz şeyler, çoğunlukla da iyi huylu olan şeyler. Jinekolojideki asıl mesele işte bir şey buldu jinekolog sende. Dedi ki üç ay sonra gel bir daha bakayım. İşte bu iyi gibi ama bir altı ay sonra bir daha görmek istiyorum. Tamam iyi, yıllık takiplerine devam et. Yılda bir, hani biliyorum ki jinekolog, yani kadın doğum uzmanı öyle çok zorda kalmadıkça gidilmeyen hekim grubu. Mümkün olabildiğince rutin kontrole gitmek iyidir ve böyle fibrotekoma, leomiyoma, işte endometrioma gibi böyle bir takım sonu oma ile biten iyi huylu tümöral büyümelerde de irtibatta kalalım, takip edelim. Genellikle bunlar çünkü menopoza girdiğinde kendiliğinden gerileyen sorunlardır. O yüzden de bazen bilgilendirme yetersiz kalıyor. Olur öyle diyor doktor. <laughs> Doktor olur öyle dedi.